Evet arkadaşlar, telefonumuz geldi. iPhone Pro Max 1000 GB. Doğal titanyum renk. Gördüğünüz gibi. Ben bu telefonu Japon parasıyla 250 bin yene aldım. Türk parasıyla 47.500 TL yapıyor. Şöyle göstereyim fiyatını. 250 bin yen. Türk parasıyla 47.500 TL, yani 47.300 TL'ye geldi. Gördüğünüz gibi. Bu telefonu ben Japonya'da fabrikada çalıştığımda bir ay çalışıyorum. Bu telefonu alabiliyorum. Bana bir ev kirası parası kalıyor bu telefon. Bu telefon Türkiye'de 2024 Nisan ayında 130.000 TL olacak. Şu anda 95.000 TL. Şu anda bu telefon şu anda bulunmuyor. Sıkıntı var. Şu telefon da iPhone 7 Plus 128 GB 2017'de aldım. 7 yıldan beri kullanıyorum. Daha da kullanmaya devam edeceğim. Bozulana kadar bu telefonda kalacak. Herkese saygılar, sevgiler. İnşallah iPhone Pro Max herkese nasip olur. Japonya'nın halkının alım gücü çok yüksektir. Bu telefonun kamera bölümünü Sony yapıyor iPhone'ların. Biraz pahalı. Ondan sonra ekranını Panasonic yapıyor. Bataryasını Panasonic yapıyor. Herkese saygılar, sevgiler. Bay bay ki.